Biliyor musun? Bir gün babanı toprağa vermek zorunda kalacaksın. Ve bunu duymak istemediğini biliyorum. Bir gün geriye sadece keşkeler kalmasın. O gün sadece babanı kaybetmezsin. Her zaman senden kendisinden daha iyisini yapmanı isteyen tek adamı kaybedersin. Belki her zaman doğru kelimeleri bulamayan ama her zaman doğru olanı yapmaya çalışan adamı. Biz hep şöyle düşünürüz. Konuşmalar için, sorular için, söylenmeden kalan her şey için hala zaman var. Ama bir gün geriye sadece sessizlik kalır. O gün gelmeden önce ona sorular sor. Seninle ilk ne zaman gerçekten gurur duyduğunu sor. Bir gün sen de ebeveyn olduğunda sana ne tavsiye edeceğini sor. Senin için nelerden vazgeçtiğini ve olsa yine yapıp yapmayacağını sor. Ve eğer mümkün olsaydı seninle hangi günü bir kez daha yaşamak isteyeceğini sor. Çünkü bir gün fark edeceksin ki ondan alabileceğin en değerli şey bu cevaplar olacak.
Tinyabalı.
Yanına git, onu dinle ve ona minnettar olduğunu söyle. Anne babalar sonsuza kadar kalmaz. Ama sevgileri kalır.
Bismişah Allah Allah, Ya Hak, Ya Muhammed, Ya Ali. Kalplerimizi incitmeden uyandır, sevdiklerimizin kıymetini bilmeden geçen vakitleri bağışla. Erenler meydanında niyaz ederiz. Bize can veren, yol gösteren analarımızın, babalarımızın hakkını ödeyebilmeyi nasip eyle. Onların emeğini, alın terini, susup içlerine attıklarını gönül gözümüzle görmeyi öğret. Ya Hızır, dara düşmeden hatırlat bize. Sorulmamış soruları sormayı, söylenmemiş sözleri sevgiyle söylemeyi, minneti geciktirmemeyi nasip eyle. Babalarımızın yüreğindeki sessiz gururu, annelerimizin dualarındaki sabrı bizlere de pay eyle. Onlar bize kendilerinden daha iyisini olalım diye yol açtı. Biz de onların yüzünü ak edecek işler yapabilelim. Eğer bir gün ayrılık vakti gelirse, geriye keşkeler değil, helallik kalsın.
Tinyabalı.
Dillerimizde teşekkür, gönüllerimizde rıza, sofralarımızda pay, yollarımızda edep olsun. Toprağa düşen her can için rahmet, nur ve huzur niyaz ederiz. Kalanlara sabır, gidenlere nur, araya sevgi köprüsü eyle. Ya Hak, bizi sevgiyi erteleyenlerden değil, sevgiyi yaşayanlardan eyle. Gönüllerimizi bir, lokmamızı helal, yolumuzu açık kıl. Gerçeğe hü.
Gece
Rüyamda sohbetim, gündüz dillerde, dillerde, gece rüyamda sohbetim, gündüz dillerde, dillerde. Bensiz olan muhabbetin gördüm ellerde, ellerde, gördüm ellerde, ellerde, gördüm ellerde, ellerde. Bensiz olan muhabbetin gördüm ellerde, ellerde, gördüm ellerde, ellerde, gördüm ellerde, ellerde. Bu hasta halim sormaya, yarama merhem olmaya. Bu hasta halim sormaya, yarama merhem olmaya. Yar gelir beni görmeye, gözün yollarda, yollarda, gözün yollarda, yollarda, gözün yollarda, yollarda. Yar gelir beni görmeye, gözüm yollarda, yollarda, gözüm yollarda, yollarda, gözüm yollarda, yollarda. Sızlar yaraları benim, arar deva bulmaz derdim.
Sızlar yaraları benim, arar deva bulmaz derdim. Ey vefasız garip yarim, gör ne hallerde, hallerde, gör ne hallerde, hallerde, gör ne hallerde, hallerde. Ey vefasız garip yarim, gör ne hallerde, hallerde, gör ne hallerde, hallerde, gör ne hallerde, hallerde.